Arkadaşlar merhabalar. Bugün günlere, haftalara, aylara, yıllara meydan okuyan bir motorla beraberiz. Honda PCX 150. Eski motorum. Sadece benim rengi bordoydu. Bu motorla bugün bir Fethiye semalarında ufak bir gezintiye çıkıyoruz. Sizlerle ufak bir motovlog olsun istedim. Şöyle bir marş yapalım. Standart, tertemiz bir çalışma. Çok keyifli bir motor. Sürmekten benim de çok keyif aldığım bir motordu. Sadece 150'lik olduğu için 250'ye geçmiştim. Şimdi kesinlikle tam muadili değil ama bir karşılaştırma yapabileceğim bir motor. Benim de kendi eski motorumla. Bununla alakalı yolculuğumuza ufaktan başlayalım. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Yakıt performansı olarak çok üst düzey bir motor. Hatta hiç yakmayan bir motor bile diyebilirim. Adeta makine kokluyor. Onun dışında sele konforu maalesef ben bir Kymco kullanıcısı olduğum için şu an yani Kymco ile kıyaslayabilmek mümkün değil. Kymco o konuda gerçekten kendini aşmış. Yani bu motorla bugün özellikle şehir içinde de böyle bir yarım saat 40 dakika sürüşlerim oldu. Yani yüksek süratlere çıktığım, 90, 100, 110'a çıktığım bazı bölümlerde oldu. Yaklaşık bugün bir 30 kilometre yaptık. Belki daha bile fazla olabilir. Kesinlikle sele konforu Kymco'dan sonra yeterli değil. Bu motor da 2016 model 5397 kilometrede. Çok samimi bir arkadaşımın motoru. Sağ olsun bugün özel işlerimi halledebilmem için bana ayarladı, verdi kendisi. Onun dışında işte Fethiye günlerimiz böyle geçiyor. Tabi PCX'e binmeyi, o şehir içindeki kıvraklığı özlemişiz yani. O bambaşka bir olay. Almak isteyen herkese sadece benim değil, tüm motor severlerin, yani bu koltuğa oturmuş herkesin gözü kapalı tavsiye edebileceği bir motor. Yürütme maliyetleri çok ağır değil. Her yola her koşula ayak uydurabilecek bir motor. Sizi yolda bırakmaz.
Süratli, şehirler arası yollarda gidebilir. Ama dediğim gibi çok uzun belki yollarda, şehirler arası yollarda size bazı sıkıntılar yaratabilir bu motor. Ki ben ondan dolayı değiştirmiştim ki hani Kymco'yu aldığım zaman da niye değiştirdiğimi çok daha iyi anlamıştım. Evet, burası Fethiye. Şu an Çiftlik Mahallesi'nden çıktık. Rotamız Fethiyelilerin deyimiyle karayollarına doğru gidiyoruz. Güneş arkamızda. Şahane bir yaz günü. Algılarımız açık, keyfimiz yerinde. Umarım sağ salim oraya varırız. Şu an için her şey keyifli gidiyor. Bunun dışında biz burada neler yapıyoruz? Niçin buraya geldik? Burada arkadaşlar bizim ufak çaplı bir inşaatımız var. Villa inşaatımız. Bundan dolayı ailem bu inşaatı tamamlamak üzere buraya gelmişti. Annem ve babam buradaydı. Ben de eşimle beraber onlara biraz desteğe geldim diyebilirim. Normalde işlerimiz İzmir'de. İzmir'de ikamet ediyoruz zaten. Bunları biliyorsunuz. Bugün böyle bir aktivite. Bu dönem böyle bir şey yapmak zorunda kaldık. Tatilimiz keyifli geçiyor. Güzel geçiyor. Artık bir haftayı geride bıraktık diyebilirim. Bunun dışında Honda'nın 50 cc'lik bir motorunu kullandım. İki tane Vespa kullandım. İkisi de birbirinden güzel. Onların videolarını da yayınlayacağım zaten sizlere. Şu binalar çok ilginç geliyor bana ya. Şimdi artık burada tabii turistik yer olmasından dolayı, ya ben doğma büyüme İzmirliyim ama aslen memleketim Fethiye. Burada tabii her yaz ya da sömestr tatillerinde gelip konaklıyoruz. Şükür evimiz var. Tabii iyi kötü birçok yerine de hakimiz. Ancak Fethiye son 5 yıldır artık yabancı turistlerden ziyade ucuzluğundan dolayı yerel turistlerin ilgisini çekiyordu. Hatta yabancı turist sayısı gitgide azalıyordu benim kendi gözetimimde, gözlemimde. Bu yıl artık yabancı turist görmedim diyebilirim. Yani parmakla sayılacak kadar gördüm. Tamamen yerli turist olmuş ve tamamen kendi milletimize hizmet eder pozisyonda. Ancak fiyatlar diğer tatil bölgelerini bilmemekle beraber alabildiğine yürümüş. Yani ciddi ciddi büyük hesaplar ödeniyor artık. Özellikle alkol kullanıyorsanız Küçük beyaz, büyük beyaz gibi. Onların balık restoranlarında, mezeli olan mekanlarda Fethiye'de ödeyeceğiniz hesaplar sizi bir hayli şaşırtabilir. Özellikle büyük şehirden gelenler için. Ya da abi zaten ben yılda bir defa, iki defa çıkıyorum böyle ortamlara. Ne olacak o gün de dışarıda yiyiveririm diyen abilerimiz, gençlerimiz, kardeşlerimiz için abi o neydi öyle bir anda çıkmam noktasında bir anda gelebilirsiniz yani. Lütfen gittiğiniz yerlerde ne sipariş ettiğinize dikkat edin. Fiyatlarına bakın. Sonra büyük sürprizler yaşamayın. Şimdi biz burada yerel, yani burada oturum sağlayan arkadaşlarımız olduğu için burada ikamet eden, burada iş yapan, biz buraya geldiğimiz zaman onlarla birlikte vakit geçiriyoruz ve onlar ya işte geçen sene şuraya gitmiştik abi çok keyifliydi. Aman be abi toz kaldırdım. Buraya gidelim çok keyifli dediğimiz zaman abi oraya gitmesek iyi olur, orası biraz kontrolü kaybetti falan filan gibi biz böyle hani kendi stopumuzu çekebiliyoruz ama yeni gelen arkadaşlar için bunlar biraz önemli. Ya ben işte bizim biliyorsunuz kanalımızın amacı motopsikolog. Yani ben bir vlog çeken bir insan olsaydım gittiğimiz her yerde size bunları paylaşırdım. Tabii yine de gitmek isteyen olursa yazsın, ben bildiğim yerlerden olabildiğince örnek veririm ama Fethiye'nin ikonik mekanları artık gerçekten bir hayli pahalı. Yani Fethiye'de nerede ne yenir dediğimiz zaman şöyle yorumları bence bir dikkatlice okuyun. Şok olmayın. Dediğim gibi çok büyük şoklar yaşayabilirsiniz yani burada. Hani 3 kişi yemeğe gidip 5000 liralar falan şok olmayın yani. Öyle söyleyeyim. Her yer için söylemiyorum bunu. Bazı yerler için söylüyorum. Bunu da tabii test etmek ya da yaşamak sizin elinizde. Ondan dolayı dediğim gibi lütfen oturduğunuz yerlerde fiyatlara bakıp öyle sipariş verin. Yani atıyorum ben bunu İzmir'de şu restoranda bu kadar yiyordum. Burada nasıl bu para diye o saatten sonra çıkışmanızın kimseye bir faydası yok. Sonuçta oturduğunuz anda ve yediğiniz anda siz bunu zaten kabul etmiş oluyorsunuz. Çalış sağ taraf deniz kıyısı. Çalış dediğimiz mevki. Mesela buradaki mekanların %80'i yerel turiste çok rahat hitap edebilecek yerler. Buraları tavsiye ederim ben sizlere. Buralara gelmenizi. Dediğim gibi burada da böyle birkaç ikonik mekan var. İkon mekan var. Yani onlara dikkat edin. Dikkatli gidin. En azından fiyatlarına bakın ama benim fiyat problemim yok.
Orta ölçekli bir aileyim ve ara sıra da yüksek fiyatlar ödemek bana koymaz diyorsanız Fethiye hala yerli turistimiz için bir tatil cenneti diyebilirim. Sadece şu var, mesela şu an gördüğünüz üzere Fethiye'de abi motorun yoksa boku yersin. Bak ilk defa küfür de ettik bu kanalda. Çünkü gerçekten öyle. Fethiye trafiği aslında araba çokluğundan değil belki de. Çünkü kışın da böyle oluyor genelde burası. Araba çokluğundan değil de yolsuzluktan yani. Yol yok burada. Ondan dolayı yürüyemiyorsun, gidemiyorsun yani. Mesela ben size şehir merkezinde bir video çeksem ya dersiniz ki Hindistan'da mıyız yani? Çok ciddi söylüyorum. İnanılır gibi değil. Bir de bizim burada şimdi genelde yollar tamamen yaz aylarında yapılır. Böyle turistlerin geldiği zaman yapılır. Onun neden yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bilimsel olarak belki şöyle bir gerçek vardır. Atıyorum kışın yapılan yol çok iyi tutmuyordur. Yazın daha iyidir. Böyle bir şey oluyor olabilir. Benim bir bilgim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum size. Ama burada nedense her yaz bir yol çalışması mevcut. Ya bakar mısın şuraya, yani bu sağ taraf dediğimiz abi çalışın villalar bölgesi. Burada mesela şu an çalışma var. Ben belediye başkanlığını, karayollarını ya da devleti bir suçlamıyorum. Ben sadece bunu bilmiyorum. Bilen varsa da yazabilir yorumlara. Ben de okuyup öğrenmiş olurum. Çok enteresan geliyor yani. Her sene mesela burada bir parke döşeme hastalığı vardı. O bitti şimdi. Allah'tan böyle sıcak asfalta yavaş yavaş geçiliyor. Eski belediye başkanı her yeri parke yaptı. Sağ olsun. Arabalar için, motorlar için berbat bir şey mesela bu gördüğünüz şu an yaşadığımız olay. Tır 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 tır. Yani bu Fethiye halkı benim bildiğim kadarıyla hani 20 yıldır falan bu ne onun adı? Kilitli taş işte. Parke. Parke hastalığını aşamamıştı. Abi baksana yola. Sen turisti götürsene bu yoldan, kaymak gibi yol yani. Tır tır tır, ne gerek var parke yaşıyoruz biz yani. Bu da ne oldu ya? Fethiye'yi kötüleme şeyi gibi oldu. Videosu gibi oldu. Ha bu arada şeyi söyleyeyim. Burada çektiğim bütün videolarda sadece kaskım takılı. Çünkü Fethiye mevsim sıcaklıklarının çok üstünde. Yani kontrollü ve sağlıklı motor sürebilme şansınız da burada pek yok. İnanın zaten 10 dakika güneşte kaldığınız zaman bütün kontrolü kaybediyorsunuz. Buradan gitmek yasak galiba. Galiba yasak. Ya da hep beraber bir yanlışın içindeyiz. Neyse, yaptık yanlışı. Biz de döndük buraya. Burası meşhur Şehit Fethi Bey Parkı. Tekrar söyleyeyim, Şehit Fethi Bey Parkı. Biz akşamları mümkün olduğunca arabamızı sahilde daha ileri noktalara park edip bu parka kadar yürüyoruz. Burada bir yürüyüş yapıyoruz. İleride maalesef ki mısırcı dayılar var. Her akşam oraya yakalanıp mısır almak zorunda kalıyorum. Eşime Ağır şeyler bunlar. Sadece mısırla kalsak yine iyi. Buradan böyle çiçek gibi yürüyorsunuz abicim. Şahane bir ötesi bir yer. Hadi bir de sahil havası alalım mı? Alacağız ama kaybolmazsak. Bu çocuk biliyor mu nereye gittiğini? Bence bilmiyor. Bence buradan gideceğiz. Şöyle güzel bir gün batışında sahil havası alalım. Buradan bir sağa çekeceğim. O çocuk biliyormuş abi. Evet biliyormuş. Oradan, ben de buradan geldim. Bir şey olmaz. Bakar mısın abi? Karşısı Şövalye Adası. Karşıda çok muhteşem ötesi bir restoran var. Ada Restoran. Ben 3 yıl ya da 4 yıl önce gittim. O zamanlar katlanılabilirdi. Şu an gidemedim bu sene. Belki seneye. Ne durumdadır bilmiyorum. Bir fikrim de yok açıkçası. Ama Fethiye'nin yani değerine değer katan bir oluşum bu park. Gerçekten bir önceki belediye başkanı çok büyük bir icraat yaptı bu parkı hayata geçirerek. Karşısı gördüğümüz yerler Fethiye'nin merkezi, sağ taraf ise şu an büyük ihtimal kamerayla gösterdiğim tam karşı olaylar görebiliyor musunuz bilmiyorum. Karagözler diye geçiyor. Onların arkasında büyük oteller falan var. Ölüdeniz diye merak ettiğimiz yer tam şuradaki dağın, şu dağ ile şu dağın arası gibi bir şey kalıyor. Burası Kordon Boyu diye geçiyor. Benim bildiğim. Bu kordon işte oradan başlıyor. Ta Karagözler'in sonuna kadar devam ediyor. Ve akşamları burada yerel halk tamamen hasırını, kilimini seriyor abi. Çayını mayını getiriyor evden. Oturuyorlar burada piknik. Gündüzleri Alsancak modunda gençler takılıyor. Akşamları da sarnıç piknik alanı gibi oluyor burası. Duyan geliyor, duyan geliyor. Öyle güzel bir yer oluyor. Tabi buradaki aha mısırcı. İşte bu mısırcı mahvetti bizi. Neyse. Akşamları burası çok keyifli oluyor tabi, yürümesi falan. Gayet böyle atmosfer güzel oluyor. Sonra buradan sonra yürüyüş yolumuz devam etse de hem burada tartar zemin var hem de bisiklet yolu var. Ön tarafta yine bir yürüyüş parkuru var. Buradan sonra mekanlar başlıyor. İşte bu mekanlar tamamıyla geldiğinizde lütfen adisyon şeyleri, menüleri kontrol ederek sipariş vermeniz gereken yerlerde. Dediğim gibi yerel halk buraya hakim. Ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyor ama siz dışarıdan gelen insanlar için burada bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor yani. Hani bu video Fethiye'de nerede ne yenir videosu değil aslında. Biz burada bir sohbete çıktık. Benim mesela ben burada yaklaşık bu herhalde 4. videom. Hiç psikologlukla alakalı bir şey konuşmadım. Psikolojiyle alakalı bir şey de konuşmadım. Burası öyle bir yer işte. Bu memlekete geldiğin zaman mesleğin hiçbir önemi olmuyor. Buranın tadını çıkartmaya çalışıyorsun. Çok keyifli bir yer.
Sadece kalacağınız yeri çok iyi ayarlayın. Akşam yemeklerinizi çok iyi ayarlayın. Kahvaltılar bir şekilde organize edilir zaten. Gideceğiniz denizler konusunda da şunu söyleyeyim. Fethiye'de gittiğiniz hiçbir denizden pişman kalmazsınız. Özellikle Çeşme, Alaçatı, ondan sonra Bodrum, Datça, bu tarz denizlere gidip seven insanlar eğer ki orayı sevme sebepleri denizin soğukluğu değilse Fethiye'de her denizi severler. Bu konuda %100 eminim. Çünkü Fethiye gerçekten deniz anlamında şahane ötesi bir yer yani. Ve bizim yaptığımız bir hata, biz yanlış geldik. Buradan bir sol çekmem lazım şimdi. Şu motorlu abiden sonra Ford'dan önce harika. Fethiye'de şöyle bir problem de var. Abi her sokağın, her caddenin enteresan isimleri var. Mesela ben yıllardır alışamadım. Mesela Patlangıç. Patlangıç. Yani çok duyulmadık bir şey. Hatta benim hiç duymadığım bir şey. Yıllardır içindeyim de kelimenin köküne indiğim zaman bir enteresan geliyor. Patlangıç. Şu an mesela bulunduğumuz yer mahalle kavşağı. Tamam, bu biraz daha kabul edilebilir. İleride öğretmen evleri var. Öğretmen evleri. Orası da o şekilde isim almış. Bunlar gayet mantıklı. Paspatur. Şehrin merkezinde burada Paspatur deniyor. Sebebi nedir? Nasıldır? Bilmiyorum. Mesela yukarıda köyleri var. Biz hep ona alışıyoruz. Yani eşimle de hep böyle bir yolda giderken bir isim okuduğumuzda orayla alakalı mantıklı ondan dolayı falan filan gibisinden. Mesela adam koymuş oraya üzümlü. Ne kadar mantıklı değil mi? Üzümün fazla olduğu bir yermiş. Üzümlü koymuş. Hemen yan köyü İncirköy. İncir fazla. Bunlar mesela oluyor. Ama mesela Karagedik, Çatal Arık. <clears throat> Çatal Arık da kısmen mantıklı diyelim hadi. Ama patlangıç mesela anlayamadım patlangıç. Patara var mesela az ileride. Patara, onu da anlamak mümkün değil. Yanıklar mesela. Yanıklar. Hep aklıma o şey geliyor. Murat Övüç abimiz yok muydu? Yanık gibi. <laughs> Devamlı aklıma oraya gelince o geliyor artık. Adam bizim algılarımızı değiştirdi. Burada çok ileride bir yol var. Az önce gittiğimiz yolun ileri kısmı. Yolun adı 22 metrelik yol. 22 metrelik yol. Herhangi bir mantığa oturma şansı yok yani. Neymiş biliyor musunuz olay? Yolun en kısmı atıyorum şu noktadan şu noktaya 22 metreymiş. Abiler de çok uzun süre düşünmemişler üstüne, demişler ki bu yol 22 metrelik yol. Öyle öyle kalmış. Mesela sağ tarafta ileride günlük başı var. Günlük başı. Çalış mesela, niye çalış? Hadi Ölüdeniz gene bir kısmı anlaşılabilir. Hikayesi gayet uyumlu. Ama çalışı anlayabilmek mümkün değil mesela.
Çok boş yaptık be, inanılır gibi değil ya. İşte bu Fethiye'de bu boşluktan, hani hiçbir işimiz olmamasından burada böyle bu boş yapmakta zihnimizi ferahlatıyoruz yani. Umarım çok sevdiğim yakın arkadaşlarım, güzel derin sohbetler yaptığımız o arkadaşlar beni izlemez. <laughs> Çünkü belki bir daha benimle görüşmeyebilirler yani. Ama insanın arada sırada da arkadaşlar boş yapası geliyor ya. Bakın bu hadi ufak böyle bir psikolojiye, yani çift ilişkilerine bir giriş çıkış yapalım. Bakın benim size en büyük tavsiyem evliliklerinizle alakalı. Lütfen hiçbir şey yapamıyorsanız, hiçbir şey konuşamıyorsanız, gün içinde birbirinize yeteri kadar vakit ayıramadığınızı düşünüyorsanız eşinizle lütfen dedikodu yapın. Lütfen boş yapın. Bomboş şeyler konuşun. Toroslar kaç para? Şu elektrikli bisiklet kaç para? Bizim araba kaç litre yakıyor gibi armut sapan şeyler konuşun. Evlilik hayatınızın dinamiklerini bozmamak adına en azından bir paylaşımda bulunabilmek için lütfen bunları yapmaya özen gösterin. İnanın bu dediğim şeyin hiçbir zararını görmezsiniz. Hatta faydasını görürsünüz. Bu arada sadece evlilikler için geçerli değil. Yakın arkadaşlarınızla, dostlarınızla, kankilerinizle, sevgililerinizle, nişanlılarınızla yapabileceğiniz bir aktivitedir. Hiçbir şey yapamıyorsanız boş yapın. Bu videonun konusu da bu olsun ya. Çok güzel oldu. Hiçbir şey yapamıyorsan boş yap abi. Evet. Biz geldik arkadaşlar. Buradan ben arabamı alayım. Ondan sonra da gideyim. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek dileğiyle yeni bir videoda görüşürüz.